Arıza yeni bölümden ön izleme.
Günaydın.
Sabah seni göremeyince dedim herhalde ben dün gece rüya gördüm. Hoş bir rüya.
Hatırlıyorsun yani. Öyle mi?
Yani hayal meyal bir şeyler hatırlıyorum.
Neymiş o şeyler?
Bir kadın vardı yanımda. Böyle güzel yüzlü, mavi gözlü. Saçları tam böyle değildi ama kokusu aynı. Burnu, gözleri, dudakları.
Kimmiş o kadın?
Hatırlamıyorum. Bardaki kızlardan biriydi herhalde.
Arıza yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.